Hazreti Ebu Bekir Sıddık ile Hazreti Ali'nin arkadaşlığı. Bir gün Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem evine geldi. İçeri gireceği sırada Hazreti Ali radıyallahu anh da geldi. Ebu Bekir hemen geri çekildi ve "Ya Ali, buyur önce sen gir" dedi. Ali radıyallahu anh, "Ya Ebu Bekir, sen önce girmelisin. Çünkü her iyilikte önde olan, her hayırlı işte ileride olan ve bu hususlarda herkesi geçen sensin." Ebu Bekir radıyallahu anh, "Sen önce gir ya Ali. Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem daha yakın olan sensin." Ali radıyallahu anh, "Ben senin önüne nasıl geçebilirim? Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işittim. Ümmetimden Ebu Bekir'den daha üstün bir kimse üzerine güneş doğmadı" buyurdu. Ebu Bekir radıyallahu anh, "Ben senin önüne nasıl geçebilirim ki? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kızı Fatıma Zehra'yı radıyallahu anha sana verdiği gün kadınların en iyisini erkeklerin en iyisine verdim buyurdu. Ali radıyallahu anh, "Ben senin önüne geçemem. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İbrahim aleyhisselam'ı görmek isteyen Ebu Bekir'in yüzüne baksın buyurdu. Ebu Bekir radıyallahu anh, "Ben senin önüne geçemem. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Adem aleyhisselam'ın hilm sıfatını ve Yusuf aleyhisselam'ın güzel ahlakını görmek isteyen Ali Mürteza'ya baksın. Ali radıyallahu anh, "Senin önünden giremem. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ya Rabbi, beni en çok seven ve ashabımın en iyisi kimdir? Dedi. Cenab-ı Hak, Ya Muhammed aleyhisselam, Ebu Bekir Sıddık'tır buyurdu. Ebu Bekir radıyallahu anh, "Ben senin önüne geçemem. Çünkü Resul aleyhisselam, ilmi bir kimseye veririm ki Allahü Teala onu sever, ben de onu çok severim buyurdu. İlim şehrinin kapısı sen oldun. Ali radıyallahu anh, "Senin önünde gidemem. Çünkü Resul aleyhisselam cennetin kapıları üzerinde Ebu Bekr Habibullah yazılıdır buyurdu. Ebu Bekir radıyallahu anh, "Senin önüne geçemem. Çünkü Resul aleyhisselam Hayber gazasında bayrağı sana verip, bu bayrak Melik-i Galib'in Ali bin Ebu Talib'e hediyesidir buyurdu.
Ali radıyallahu anh, senin önüne nasıl geçebilirim? Çünkü Resul aleyhisselam, ya Ebu Bekr, sen benim gören gözüm ve bilen gönlüm yerindesin buyurdu. Ebu Bekir radıyallahu anh, senin önüne geçemem. Çünkü Resul aleyhisselam buyurdu ki, kıyamet günü Ali cennet hayvanlarından birine binmiş olarak gelir. Cenab-ı Hak buyurur ki, ya Muhammed aleyhisselam, senin baban İbrahim Halil ne güzel babadır. Senin kardeşin Ali bin Ebu Talip ne güzel kardeştir. Ali radıyallahu anh, senin önüne geçemem. Çünkü Resul aleyhisselam buyurdu ki, kıyamet günü cennet meleklerinin reisi olan Rıdvan adındaki melek cennete girer. Cennetin anahtarlarını getirir, bana verir. Sonra Cebrail aleyhisselam gelip, ya Muhammed, cennetin ve cehennemin anahtarlarını Ebu Bekir'e ver. Ebu Bekir istediğini cennete, dilediğini cehenneme göndersin der. Ebu Bekir radıyallahu anh, senin önünden giremem. Çünkü Resul aleyhisselam buyurdu ki, Ali kıyamet günü benim yanımdadır. Havz ve Kevser yanında benimledir. Sırat üzerinde benimledir. Cennette benimledir. Allahü Teala'yı görürken benimledir. Ali radıyallahu anh, senden önce giremem. Çünkü Resul aleyhisselam, Ebu Bekir'in imanı bütün müminlerin imanları toplamıyla tartılsa, Ebu Bekir'in imanı ağır gelir buyurdu. Ebu Bekir radıyallahu anh, senin önüne nasıl geçebilirim? Çünkü Resul aleyhisselam, ben ilmin şehriyim, Ali bunun kapısıdır buyurdu. Ali radıyallahu anh, senin önünden nasıl yürüyebilirim? Çünkü Resul aleyhisselam, ben sadıklığın şehriyim, Ebu Bekir bunun kapısıdır buyurdu. Ebu Bekir radıyallahu anh, senin önünden geçemem. Çünkü Resul aleyhisselam buyurdu ki, kıyamet günü Ali güzel bir ata bindirilir. Görenler acaba bu hangi peygamberdir der. Allahü Teala bu Ali bin Ebu Talip'tir buyurur. Ali radıyallahu anh, senin önünden gidemem. Çünkü Resul aleyhisselam, ben ve Ebu Bekir bir topraktanız. Tekrar bir olacağız buyurdu. Ebu Bekir radıyallahu anh, senin önünde gidemem. Çünkü Resul aleyhisselam buyurdu ki, Allahü Teala, ey cennet, senin dört köşeni dört kimseyle bezerim. Biri peygamberlerin üstünü Muhammed aleyhisselam'dır. Biri Allah'tan korkanların üstünü Ali'dir. Üçüncüsü kadınların üstünü Fatıma Zehra'dır. Dördüncü köşesindeki de temizlerin üstünü Hasan ile Hüseyin'dir.
Ali radıyallahu anh, senin önünden nasıl gidebilirim? Çünkü Resul aleyhisselam buyurdu ki, 8 cennetten şöyle ses gelir: Ey Eba Bekr! Sevdiklerinle birlikte gel, hepiniz cennete girin. Ebu Bekir radıyallahu anh, senin önünden gidemem. Çünkü Resul aleyhisselam, ben bir ağaca benzerim. Fatıma bunun gövdesidir. Ali budağıdır, Hasan ve Hüseyin meyvasıdır buyurdu. Ali radıyallahu anh, senin önünden gidemem. Çünkü Resul aleyhisselam buyurdu ki, Allahü Teala Ebu Bekir'in bütün kusurlarını affetsin. Çünkü o kızı Ayşe'yi bana verdi. Hicrette bana yardımcı oldu. Bilal-i Habeşi'yi benim için alıp azat etti. Onları içeriden dinleyen Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Ey kardeşlerim Eba Bekr ve Ali! Artık içeri girin. Cebrail aleyhisselam gelip dedi ki, yerlerdeki ve 7 kat gökteki melekler sizi dinlemektedir. Kıyamete kadar birbirinizi övseniz, Allah yanındaki kıymetinizi anlatamazsınız.